Selda'dan Doğal Lezzetler kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sakarya'dan herkese selam olsun. Yeni bir günde, yeni bir videoyla tekrar beraberiz çok şükür. Hemen bugün harika bir börek yapacağım. Evimin favori böreği. Hemen şöyle tarifimize başlayalım. Bir tepsilik börek ölçüsü. Bir su bardağı suyumuz. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurdumuz, bir yemek kaşığı sirke, üzüm veya elma hiç fark etmez. Bir paket kabartma tozu, bir tane yumurta. Şurada bir tatlı kaşığı tuzum var. Tuzumu sonrasında ilave edeceğim. Hemen şöyle malzemelerimizi iyice çırpalım. Bu böreği yapın. Buzdolabına kaldırın. Ertesi gün çıkartın. Servis yapacağınız zaman fırına atın. Sıcak sıcak ikram edin. Gerçekten harika bir börek. Açıklama kısmına tüm malzemelerimi detaylı bir şekilde yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Hemen şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ettim. Unumuzu azar azar kullanacağız. 5,5 su bardağı unum var burada. Unun kalitesinden, koyduğumuz yumurtamızın iriliğinden, ufaklığından bile unun ölçüsü değişebiliyor değerli bacılarım. Unun ölçüsü birebir tutmayabilir. Yarım bardak eksik, yarım bardak fazla kullanabilirsiniz. Açıklama kısmına kullandığım ölçüleri, malzemeleri detaylı bir şekilde yazıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Şöyle hemen toparlıyorum. Tezgahımın üzerine alacağım hamurumu.
Şöyle hamurumu tezgahımın üzerine aldım. Kıvam alıncaya kadar bir yemek kaşığı, bir yemek kaşığı un ilave ettim. Şöyle tezgaha yapışmayı bıraktığı anda un kullanmayalım. Bakın hafifçe tekrardan yapışıyor. Şöyle gördüğünüz gibi görüyorsunuz. Bu da hamurumuzun birazcık daha un istediğini gösteriyor. Eğer böreğin hamurunun kıvamını güzel tutturursanız kesinlikle harika açılır o börek ve sonuç mükemmel olur. Her gün sizlerle yeni bir videoyla saat 16'da yayınlanıyor videolarım. Beni 16'da yeni videom yayında oluyor. Takip ederseniz gerçekten çok sevinirim. Desteklerinizi benden esirgemeyin canlar. Sizlerin desteği benim için gerçekten çok önemli. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için benden desteklerinizi esirgemeyin. Bakın görüyorsunuz. Şöyle tezgaha kesinlikle yapışmıyor. Bu hamuru dinlendirmeye bile gerek yok. Şöyle 5,5 su bardağı undan şöyle bir yemek kaşığı kadar unumuz kaldı. Dediğim gibi birazcık fazla birazcık eksik kullanabilirsiniz ununu. Önemli olan hamurunuzun kıvamı. Tezgaha yapışmayı bıraktığı anda kesinlikle un kullanmayın. Şöyle hamurumuzu yoğurdum. Genelde ortasına bastırın, ortası kalın oluyor bezelerimizin. Kenarları ince oluyor. O yüzden şöyle bezelerimizin eşit olabilmesi için bu şekilde her yerini eşit yapalım.
Bu şekilde şöyle 18 tane bezemi yaptım. Hemen genişçe bir tabağa veya tahtanın üzerine alalım. Hamurum kıvamlı yumuşak olduğu için dinlendirmiyorum. Bakın hamurumuzun kıvamını görüyorsunuz. Şöyle. Eğer birazcık sert yoğurduysanız ya da zamanınız varsa bir yarım saat dinlendirin. Ben hemen bir üzerini kapattım bir sofra beziyle, 5 dakika bekleteceğim. O arada malzemelerimi hazırlayıp hemen böreği açma işlemine geçeceğiz. Hemen şöyle 10 dakika bezelerimi dinlendirdim. Şöyle tatlı tabağı büyüklüğünde açmanız yeterli. Bu aşamada unla açıyoruz. Şöyle bol un kullanın. Sonrasında yufkamız açılırken yapışmaz. Un istemez sonrasında. Eğer yufkayı unlu açarsanız böreğiniz güzel olmaz. Şöyle hemen tatlı tabağı büyüklüğünde açalım. Merdanemizi bir kenara alalım. Burada iç harcımızı hazırladım. Şöyle 250-300 gram lor peynirim var. İçerisine güzelce maydanozu kıydım. Bir tutam maydanozu. Lor peynirimle maydanozumu, iç harcımı kenara kaldırdım. Burada 100 gram tereyağımı erittim. Bir çay bardağı sıvı yağını içerisine döktüm. Kesinlikle soğumuş olacak yağınız. Şöyle kenara kaldırıyorum. Bunlar da hazır. Hemen şimdi bir çay bardağı burada nişastam var. Mısır nişastası kullanıyorum ben. Buğdayla mısır nişastasının arasında pek de bir fark yok. Hangisini dilerseniz onu kullanabilirsiniz. Şöyle hemen çok fazla nişasta kullanmayın. Şöyle bir çay kaşığı kadar şöyle bezelerimizin ara katlarına şöyle üçer beze üçer beze açacağım. Ara katlarına nişastayı serpelim, kenara kaldıralım.
Hemen bezelerimizi şöyle üçer yufka, üçer yufka açacağız hemen böreğimizi bir çırpıda. Sadece ara katlarına nişasta kullanıyorum. Normal, eğer şimdi yufkamız hafifçe yapışırsa un kullanın. Sadece yapışırsa kullanın. Ne kadar unsuz açarsanız böreğiniz o kadar güzel olur. Merdane ile açtığınız zaman bu şekilde sürekli alt üst edin. Üstteki yufkamız geniş açılır. Alttaki yufkamız biraz daha küçük açılır. Oradan yırtılma yapar. Merdane ile bu şekilde iyice büyütünceye kadar alt üst ederek yufkalarımızı eşit bir şekilde açalım. Şimdi yeterince incelttiğimiz zaman şöyle etrafının unlarını toparlayalım. Oklavayla açmaya devam edelim. Oklavayla açarken sürekli oklavaya sarın. Elinizin ağırlığını bu şekilde fazla bastırmayın. Eğer çok bastırırsanız elinizin ağırlığını hamurunuz yapışır yufkanız. Fazla ağırlık vermeden yufkamızı sürekli saat yönünde çevirmeye devam edelim. Özellikle bir tane görme engelli bir takipçim var. O bana çok yazıyor. Hakkını helal etsin. Elimden geldiğince detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Hepiniz benim için ayrı ayrı değerlisiniz gerçekten. Hepiniz hakkınızı helal edin. Elimden geldiği kadar detaylı videolar çekmeye çalışıyorum. Detaylı anlatmaya çalışıyorum. Sizlerin yorumları, önerileri benim için çok önemli. Hepiniz benim için ayrı ayrı gerçekten değerlisiniz. Eğer beni desteklerseniz, abone olmadıysanız abone olursanız gerçekten benim için çok önemli. Kanalımın büyümesi için, bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum. Şöyle görüyorsunuz. İnanın açsam yufkam hala açılacak. Bu şekilde yeterli. Piştiğinde 3 yufka birden tel tel ayrılacak. Hemen burada tereyağlı sıvı yağ karışımımdan fırça yardımıyla detaylı bir şekilde sürüyorum. Yufkanın her yerine bu yağlı karışımın gelmesini sağlayın.
Böreğimiz kat kat ayrılacaktır. Şöyle sürdükten sonra hemen şöyle uçlarını, kesinlikle uçlarını üst üste katlamayalım. Tekrardan karşı uçlarını bu şekilde bir dikdörtgen bir şekil yapalım. Tüm uçlarını toparlayalım ucuca. Tekrardan yağlayalım. Şöyle yağladıktan sonra peynirli iç harcımdan, dilediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz bu böreği. Özellikle kıymalı. Gerçekten çok yakıştırıyorum ben kıymayı da. Peyniri de, dilediğiniz peyniri de kullanabilirsiniz. Bu şekilde saralım. Rulo haline getirelim. Tepsimize koymadan önce dinlendirmeye bırakalım. Tekrardan hemen tepsimize yerleştirmeye başlıyorum. Şöyle hafifçe çekiştirin. Tepsimizin uzun tarafına şöyle. Hamurumuz dinlendiği için inanın o kadar güzel bir kıvam aldı ki ne kadar çekerseniz o kadar uzuyor. Bakın. Şöyle böreğimizin güzelliğine bakın. Şöyle tepsimize yerleştirelim. Görüyorsunuz. O kadar güzel şekil alıyor ki böreğimiz. Hemen şöyle bir yemek kaşığı sütümüz, bir tane yumurta sarımız, beyazını kullanmıyorum. İyice çırpalım. Her yerine gelecek şekilde böreklerimizin üzerine sürelim. Fırınımızı 180-185 dereceye ayarlayalım. Alt üst ayarda, fanlı ayarda. Fırınınız derecesine göre bazı fırınlar çok ağır pişiriyor. Eğer ağır pişiriyorsa 185 dereceye açın. Eğer normal güzel pişiriyorsa, hızlı pişiriyorsa 180 derecede böreklerimizi içine ala ala güzelce pişsin.
Her fırının pişirme süresi farklı oluyor. O yüzden ben size dakika veremiyorum değerli takipçilerim. Altı üstü güzelce pişinceye kadar pişirelim. Hemen şöyle bir bıçak ya da bir jilet yardımıyla şöyle böreklerimize kesikler atalım. Bu hem görüntüsü çok güzel oluyor hem de pişerken daha güzel pişmesini sağlıyor. İçerisi hava ala ala pişiyor, içini ala ala. Elimden geldiği kadar detaylı videolar çekmeye çalışıyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kendi denemediğim videoyu asla sizlere atmıyorum. Kesinlikle. Hiç tereddütsüz tariflerimi deneyebilirsiniz. Şöyle kesikler attıktan sonra önceden ısıttığım 180 derece fırında fanlı alt üst ayarda böreklerimizi güzelce pişirelim. Bakın görüntü muhteşem. Değerli bacılarım, kardeşlerim, bakın görüyorsunuz. Biz susalım, böreğimiz konuşsun. Kesinlikle herkesin tarif isteyeceği, bakın kat aralıklarını bakın görüyorsunuz. Harika bir börek. Şimdi hemen doku testini de yapalım sizlerle beraber. Kesinlikle denenmesi gereken bir börek. İçerisi yumuşacık. Bak çıtır çıtır. Kesinlikle denenmesi gereken bir börek. Gördüğünüz gibi kat aralıkları belirgin, içerisi yumuşacık. Harika bir börek. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Görüyorsunuz altı üstü güzelce kızarmış. Bana destek verdiğiniz için, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepiniz şimdiden hakkınızı helal edin. Benden desteklerinizi esirgemeyin canlar. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın.